Sizi bir yolculuğa çıkarayım. Gizemle ve uzak denizlerin tuzuyla sarılı bir yolculuğa. Kalabalık bir liman düşünün. Sesler rüzgar gibi uğulduyor. İşte orada hızla ilerleyen Tüccar Van Mit var. Hollanda'dan yeni geldi ama kalbi şimdiden hızla çarpıyor. Kalabalığın arasına karışıp kaybolmak için can atıyor. Kim bu adam? Eskimiş ceketinin kıvrımlarında hangi sırları taşıyor? Attığı her adım denizcilerin hikayelerini, tüccarların hayallerini ve kaçanların sessiz korkularını yankılıyor. Attığı her aceleci adımla Van Mit sadece pazardakiler tarafından değil, kendi geçmişinin gölgeleri tarafından da kovalanıyor. Onu kalabalığın arasından geçerken, bilinmeyen yüzlerin dokusuna karışırken hayal edin. Omzunun üzerinden her bakışı bir dize. Her kalp atışı, yazılmayı bekleyen bir şiirin bir kıtası. Şimdi, bu hikayeyi bir şiir olarak hayal edin. 10 dize uzunluğunda, her biri Van Mit'in gizemli yolculuğunun bir kalp atışını yakalıyor. Hayal gücünüzün onunla birlikte yelken açmasına izin verir miydiniz? Gerilimi, heyecanı, kaçış arzusunu hisseder miydiniz? Bu şiiri birlikte yazalım. Çünkü bazen en iyi hikayeler, bilinmeyene atılan tek bir adımla başlar. Ve bazen en büyük şiirler, kaçan bir kalpten doğar. Kalemi kağıda alıp Van Mit'in gizemli adımlarını takip etmeye hazır mısınız? Haydi başlayalım.